Merhaba Rastgele T V ailesi, videoma hoş geldiniz.
Neredeyiz?
Çinekop avındayız. Bu akşam Çinekop avına dair bütün her şey bu videoda olacak. Hangi takımı kullanırız, yemimizi nasıl takarız, nasıl jülyen şeklinde doğrarız, bilgilere dair her şey bu videoda olacak. Ama onun öncesinde şöyle bir bakıyorum. Deniz çarşaf gibi. Hiç dalga yok. Hava güzel, sıcak. Ondan yana da problemimiz yok. İğnelerimiz keskin. Yani bu akşam balık tutmak için her şey elverişli, müsait. İnşallah güzel balıklar tutacağız. Size de bunları göstereceğiz. Haydi şimdi takım ve yem bilgisine geçelim. Evet, şimdi burada zokalarımız var. Zokalarımızdan seçeceğiz. Oltamıza takacağız. Oltamıza taktıktan sonra nasıl yem takmamız gerektiğini göstereceğim. Ben her zaman verim aldığım, daha doğrusu son avımda çok güzel verim aldım. Yeşil beyazı kullanacağım simli olan zokamı. Bir de son gittiğim av bayda şiddetle şöyle sarı simliyi önerdiler. Bir de bunu kullanacağım. Bunları oltalarımıza takacağız. Nasıl yem takmamız gerektiğini göstereceğim ayrıyetten size. Bir de üç kancalı olmasına dikkat edin. Eğer çinekop tutuyorsanız lüferde tabii ki de iki kancalı, daha büyük kancalar kullanabilirsiniz bu arada. Ama e, şeyde çinekopta üçlü kanca kullanmanıza fayda var. Hadi şimdi oltamıza takalım. Evet. Hem bu arada da size takım bilgisini hemen vereceğim. Şuradan firketimizden geçiriyoruz. Biraz da karanlık olduğu için de görmek de zor. Evet, geçtim. Firket. Takımımız şu şekilde oluyor. Yaklaşık iki karış boyunda bir beden misinemiz var. yetmiş beş gram bir kurşunumuz var ve firketimiz var. Aslında çok basit. Ama kurşunu isterseniz kurşunu şuradan geçmeli olduğu için firketeye de bağlayabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi yaklaşık dört santim beş santim uzunluğunda bir ip yaparak firketeye ayrı olarak da bağlayabilirsiniz buradan. Şimdi oltamızı tekrardan şu şekilde gösteriyorum size takımımızı. Kurşunumuz yetmiş beş gram kurşun. Tabi buradaki dalga boyutlarına göre, dalganın debisine göre, hareketine göre de bu değişir. yüze de çıkabilir, yüz yirmiye de çıkabilir ama şu an deniz gayet güzel, dalgamız yok. Biz de yetmiş beş gram kurşunumuzu atacağız ama kurşunun şöyle detaylarını göstereyim size. Bu direkt kuma saplanan bir kurşun. O yüzden herhangi bir oltada kayma yapmıyor. Sevdiğim bir kurşundur. O yüzden kullanıyorum bunu. Şu şekilde gösterdim. Şimdi nasıl yem kesilir ve oltamıza, zokamıza nasıl takılır onu göstereceğim. Evet, bu akşam yem olarak istavrit kullanacağız. İstavritimizi nasıl filoto şekline getirmeliyiz onu göstermeye çalışacağım size. Ve zokamıza takıp oltamızı suyla buluşturacağız. Haydi bakalım.
Ben aslında buraya gelmeden önce e, istavritlerimizi filota şeklinde yapmışım şu şekilde ama size de nasıl kesildiğini, filota şeklinde olması gerektiğini göstermek için aretten şurada birkaç tane bıraktım. Şimdi istavritimizi şu şekilde alıyoruz. Bir de yemimiz ne kadar taze ise o kadar e, tutma oranımız o kadar yüksek olur. Şuradan şu şekilde bir derin bir şekilde hafif kesiyoruz. Yani buradaki kılçık kemiğine geleceği kadar şu şekilde kesiyoruz. Ondan sonra kesici aletimizi yatırıyoruz yatay bir şekilde. Şu şekilde sona kadar kese kese getiriyoruz. Burada kesinlikle ama kesinlikle şu şekilde çektirme yapmıyoruz. Çektirme yaparsak burada ezilme yapar. Bakın şu an hiçbir şey olmadan çok güzel bir şekilde filotosunu çıkarttık. Buraya taktıktan sonra, getirdikten sonra dümdüz bu şekilde zaten e, kılçık yardımla, kılçıktan da yardım alarak buradan dümdüz geliyoruz. Hadi şimdi zokamıza takalım bunu. Burada yemimizi takarken üçlü kancamızın en aşağıdaki kancasından başlıyoruz ve istavritin en baş kısmından takıyoruz. Yani şuradan şöyle bir kere taktım. Şuradan şu şekilde geçirdim. Bununla alakalı çok videolar var. İki kere geçirme, üç kere geçirme gibi ama ben iki kere de bırakıyorum. Sebebi de şu, ne kadar çok geçirirseniz ha, şey yeminizi o kadar çok toplarsınız. Topladığınız zaman da da yem top gibi olur, çekiciliği azalır. Ondan sonra şuradan ikinci olan kancamızı alıyoruz. Onu da şuradan şu şekilde takıyoruz. Şuradan şöyle yapıyoruz. Ve en sonuncu kancamızı da daha önce bu şeyi kullandığım için birazcık karışmış. Bunu da şuradan şöyle de yapabiliriz. Onu da buradan şuradan şu şekilde takıyorum. En ucundan da en son kancamızda en ucuna şu şekilde takıyoruz. Yani yemimiz şu şekilde olmuş oluyor. Evet şimdi evet şimdi oltamızı suyla buluşturalım. Evet. Atabildiğimiz kadar uzağa atıyoruz oltamızı. Kalamımızı kapatıp tekrardan kazığımıza yerleştiriyoruz. Oltamızın boşluğunu aldıktan sonra da artık balığın vurmasını bekleyeceğiz. Şu anlık bunda, şu anlık buradan bu kadar anlatacaklarım. İnşallah vuruş oldukça da sizlere göstermeye çalışacağım. Hadi şimdi hepimize rastgele. Evet şimdi oltalarımızı suya attık. Fosforlarımızı taktık. Şöyle göstereyim.
Solda bir tane var. Üç tane de burada var. Bugün Ozan abiyle geldik. Ozan abi ve abimle geldik.
Merhaba.
İnşallah güzel balıklar tutacağız. Tuttukça da size göstermeye çalışacağız. Sohbet eşliğinde balık tutmamız devam ediyor şu anda.
Şu.
Evet, yine bir güzel bir tane aldık. Oo, güzel basıyor, güzel basıyor, güzel. Güzel gezdiriyor. Evet, değil mi? Çekelim hocam. Evet. Şimdi geliyor. Hafif sollu hocam. Güzel bir tane daha aldık.
Çinekop.
Evet, kendiliğinden kurtuldu. Evet, yemimiz bu halde. Bu arada şunu göstermedim size arkadaşlar. Bu zokamıza vuruyor daha çok. Dediğim gibi yeşil olandan çok verim aldık ama bugün nedense o çalışmadım. Bu zokamız güzel iş yaptı bu akşam. Haberiniz olsun.
Heh.
Evet. Güzel bir tane daha aldım şimdi. Bayağı iyi basıyor. Oo. Güzel. Daha önce basmış bayağı ama alamamıştık. Şimdi nasip oldu. Güzel bir çinekop. <laughs> Devam. Evet, abim alıyor şu anda. Bir tane de o aldı. Güzel bir vuruş aldı. Geliyor değil mi?
Geliyor.
Şöyle. Evet.
Büyük bayağı bence.
Bayağı büyük. Basıyorum bayağı. Evet, ucundan da belli. Nerede? Evet, evet, evet geldi. Oo, maşallah. Güzel. <laughs> Güzel bir sarı kanat ya bu. Maşallah. Şöyle de gösterelim. Güzel bir sarı kanat. Haydi bakalım. Balık bayağı bir hızlandı. Tutmaya devam. Evet, güzel bir tane daha geliyor. Güzel basıyor. Oo, oo, uca bak. Ucu bayağı güzel basıyor. Evet. O bayağı iyi basıyor. Şöyle yaklaş istersen. Evet, şurada suyun üstünde o. Evet. Şöyle gösterelim.
Yine her zaman vuran oltamıza vurdum. Güzel bir tane aldık. Haydi bakalım, devamı inşallah gelsin. Şöyle de göstereyim. Maşallah. Evet, yaklaş, denize doğru yaklaşabilirsin. Çıkışını göster balığın. Evet. Evet. O. O bayağı güzel. Lüfer olabilir mi bu? Sarı kanat mı? Bir bakacağım, lüfer.
Sarı, sarı kanat.
Evet, ilk lüferimizi aldık. Değil mi? Lüfer hocam herhalde bu.
Sarı kanat bence.
Bir bakalım bir saniye de.
Şöyle yakından bakalım.
Bir saniye. Yok hocam, lüfer mi bu? Yok. Sarı kanat herhalde. Dur bakalım. Bir daha bir net bir şekilde bakalım. Lüfer hocam mı? Lüfer herhalde. Bir daha bakalım mı? Lüfer değil mi?
Evet, şöyle benziyor ama sarı kanat gibi sanki boyu
Lüfer. Lüfer. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Bayağı iyi vurdu. Ağızdan şöyle yakalanmış.
tam çeneden takılmış.
Hem tabii aynen. Evet. Haydi bakalım. Devam. Evet abim, şimdi bir tane daha aldım. Güzel bir vuruş oldu. Bayağı basmasından belli ucundan. Evet.
Nerede? Ha, buradaymış ya.
<laughs> Evet. Gelen balığımıza bakıyoruz. Abim zili attıydı. O zili de geri getirdi sudan.
Hadi ya, zille mi gelmiş?
Aynen. Küçük bir istavrit.
İstavrit mi değil mi ya?
Aynen, istavrit, istavrit. Küçük bir istavrit denk geldi.
Ya benim zille gelmiş.
Zil de geri gelmiş, istavrit de geri geldi.
İyi tamam, bu istavriti atacağım şimdi ben şöyle.
Aynen. En azından yem olarak <laughs> kullanılabilir.
İyi lan, zille gelmiş anası, şansa bak ya.
Evet. Güzel boy istavrit. Haydi bakalım, devam. Evet Rastgele T V izleyicileri, burada videomuzun sonuna geliyoruz. dokuz Ekim'de başlayan avımızı on Ekim'de sonlandırıyoruz. Şu an saat iki buçuk sularında. Yaklaşık bir on dakika önce şu oltamızdan bir tane daha aldık. Onun dışında da e, üç dört tane yakın düşürdüklerimiz oldu. Küçük küçük vuruşlarımız oldu ama e, abim yakalamış oldu. Onunla videoda paylaşacağız. Bir tane istavrit tuttu. Sanırım istavritler daha çok saldırıyor. Çünkü küçük küçük vuruşlarımız vardı. Yemimiz istavritti. Zokayla avımızı yaptık. Ee, yaklaşık bir beş taneye yakın da çinekop tuttuk. Boyları güzel sarı kanata dönmüş artık. Ee, avımız burada bitiyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.